Azkaban Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bu hafta Instagram'dan yaptığımız ankette seçtiğiniz tarifi Harry Potter serisinden kazan pastasını yapmayı denedik. Kazan pastası Harry Potter evreninde oldukça popüler bir büyücü keki. Hogwarts Ekspresi'ndeki trolleyde ve Honeydukes dükkanında satılıyor. O kadar popüler ki çok eskilerde Bathilda Bagshot'ın ev yapımı kazan pastalarıyla çeşitli partiler bile düzenlediğini görüyoruz. Siz de bu tarifi evinizde deneyebilir, Harry Potter temalı partilerinizde büyülü bir atmosfer yaratabilirsiniz. Tarife başlayalım. 120 gram bitter çikolata ve 1 kaşık tereyağını benmari usulü eritiyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz bir tepsiye çikolatanın bir kısmını sıkma torbası yardımıyla kazanın kulbu olacak şekilde sıkıyoruz. Biraz kalın sıkmaya dikkat edin, sıcak ortamda hızlıca eriyebilir. Yaptığımız kulpları buzluğa soğumaya bırakıyoruz. Kazan pastasının kekine geçebiliriz. Malzemeler: 2 yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı un, 1 çay bardağı süt, 1 paket kabartma tozu, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, kalıbı yağlamak için yarım kaşık tereyağı. Öncelikle yumurta ve şekeri beyazlaşana kadar mikserle çırpıyoruz. Sıvı yağ ve sütü de ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Malzemeler iyice karıştığında un, kakao, kabartma tozu ve vanilyayı ekleyip spatula yardımıyla çok yavaş bir şekilde alttan üste doğru karıştırıyoruz. Un ve kuru malzemeler girdiği zaman mikseri kaldırmamız gerekiyor. Bu nokta önemli. Burada videoyu hızlandırdığımız için hızlı görünüyor ama siz yavaş yapın. Cupcake kalıbımızı yarım kaşık tereyağıyla iyice yağlıyoruz. Yapışmamasından emin olmak için ben biraz da unladım. Bu size kalmış. Yaptığımız hamuru bir kaşıkla eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında 20-25 dakika kadar pişiriyoruz. Kürdan yardımıyla piştiğini kontrol edebilirsiniz. Kazanın içinde pişen iksir görüntüsü vermek için yaptığımız cupcake'lerin içerisine renkli krem şanti hazırlıyoruz. Bunun için bir paket sade krem şantiyi bir çay bardağı sütle iyice katılaşana kadar çırpıyoruz. Hazırladığımız krem şantiyi ikiye ayırıp bir kısmını 6-7 damla sarı, diğer kısmını çok hafif 1-2 damla yeşil gıda boyasıyla karıştırıyoruz. Fırından çıkan cupcake'leri soğuduktan sonra kalıbından çıkarıyoruz. Terslerini çevirip bir oyacak ya da çay kaşığı yardımıyla ortasına boşluk açıyoruz. Normalde 12 tane çıkıyor ama videoda göstermek için 3 tanesini seçtik.
İçine oyduğumuz keklerin altını ve üstünü kalan eritilmiş çikolataya batırıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye koyuyoruz. Sıkma torbasına her iki renkteki krem şantiden ekliyoruz ve iki renk aynı anda gelene kadar sıkıyoruz. Keklerdeki boşlukları bu krem şanti ile alevli bir görüntü olacak şekilde dolduruyoruz. Kırmızı renkli glazürü de krem şantinin aralarına ince ince sıkıyoruz. Kulbu ve ayakları takmadan önce görüntüsü bu şekilde. Şimdi tarifi tamamlayabiliriz. Dörder tane damla çikolatayı keklerin tabanına kazanın ayağı gibi görünecek şekilde koyuyoruz. Dördünü birden koyduğumuzda bu şekilde dengede kalabiliyor. Buzluktan çıkardığımız çikolataları yağlı kağıttan ayırıyoruz. Dikkatli bir şekilde keklerin üzerine koyuyoruz. Yalnız bunu yaparken ortamın sıcaklığı çok önemli. Çikolatalar ince ve hassas olduğu için her an eriyebilir. Dikkatli ve hızlı olun. İşte bizim ev yapımı kazan pastalarımız bu şekilde. Yoğun çikolata tadı ve gerçekten de kazana benzeyen görüntüsüne biz bayıldık. Kazan pastalarımızı sevdiyseniz videoyu beğenmeyi, film, dizi ve kitaplardan yeni tarifleri beraber denemek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.